Arkadaşlar, Magic Koala kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere vakumlu havya Z D dokuz yüz on yedi model, hem havya hem vakum ikisi bir arada olan ürünümüzü tanıtacağız. Ürün kutu olarak internetten aldık. bin yüz T L civarında. Tabii bu bin beş yüz bin altı yüz liralara kadar çıkabiliyor. Uygun fiyatı yakaladığınız zaman alabilirsiniz. Yani bin bin yüz arası da gayet uygun bir fiyat. Ürünün işte direkt Çin'den gelmiş hali, kutu hiç açılmamış. Şimdi biz hep beraber ürün kutu açılımını inceleyeceğiz. Ee, videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup e, sağ taraftaki abone ol butonuna logomuza tıklayıp abone ol'a bastıktan sonra e, soru ve isteklerinizi video sonunda e, sorabilirsiniz. Memnuniyetle. Bir sonraki videoda da ürünün kullanımı ile ilgili video çekimini yapacağız. Bu şu anda kutu açılımı. Kutuyu aldığınız zaman içerisinde neler çıkıyor hep birlikte bakacağız. Hemen kutuyu açmaya başlayalım. Evet, koruma şeylerini kesip evet, kutumuzu şöyle açalım. Kutumuzun içinde bir kutu daha var. Onu da çıkartalım. Evet, onu da çıkarttık. Ürünümüz e, Titek e, ürünü. Z D dokuz yüz on yedi diye geçiyor. Evet, şöyle açalım. Hemen ilk başta bir adet e, kullanım kılavuzu ve e, genel bilgilerin verildiği bir e, ön bilgi verilmiş. Evet, bir kılavuz verilmiş. Çalışma voltajları, teknik bilgilerden bahseden bir tane kullanım kılavuzu. Evet, bunu açalım. Koyalım şöyle. Evet, ürünümüzün hemen şöyle bir adet power kablosu iki yüz yirmi volt. Havyamız, fişli havya. altmış watt, yirmi dört volt, altmış watt'a kadar. Titek'in, yine Titek'in ürünü. Şöyle koyalım. Havya tutacağım. Bunu söyleyeceğiz. Şuradan. Evet, vakum emici havya ucu. Tabancası. Şöyle. Evet, şöyle göstereyim. yirmi dört volt seksen watt'a kadar burada. Mandala basıyorsunuz, vakum yapıyor. Evet, ürün şöyle.
Evet, asıl ürünümüz de burada. Evet, şöyle gösterelim. Evet, şurada bir parçası da var, onu da alalım. Yedek uçları, vakum havyanın e, uç kısımları bazen hani şeye göre değişebilir. Onun yedek uçları, kalını incesi. Kutu içerisinde bir de şurada bir şeyimiz var. Ama bu da havyamızın ve ayağın montajını yapacağımız kısım. Şöyle. Yani lehim üst kısmı. Bunun montajını da anlatacağım zaten. Temizleyici uçlar. Vakum havyanın ara uçlarını temizleyen üç adet uç var. üç adet de temizleyici mil vermişler. Evet, bunlarla havyatı uç kısmını temizleyebiliyorsunuz. Evet, ürünümüz, ürünümüzü de şöyle çıkaralım. Şu kutuyu kaldırayım. Evet, ürünümüzü şöyle göstereyim. <clears throat> Ön yüzünü. Evet, şurası lehim e, havya ucu. Burası da vakum kısmı. Evet, şöyle ürünümüzün şöyle geneline bakalım. Tekniğinin Z D dokuz yüz on yedi geçiyor. Arka kısmında iki yüz yirmi volt girişi var. Şöyle. Açma kapaması var. iki yüz watt'a kadar power desteği var. altmış wattlık e, havya, seksen wattlık da e, vakum için ayrılmış. Totalde aslında seksen, e, yüz kırk watt eder ama iki yüz watt'a kadar da desteği var. Evet, şimdi ürünü isterseniz şöyle hemen açmışken ürün montajını hemen anlatayım basitçe. Ürün içeriği kısaca böyle. Ee, şurada açma kapama düğmesi koymuşlar. Ee, voltajları ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Hemen isterseniz montajına başlayalım. Evet, görmeniz açısından şu ürünü şu şekilde çevirdim. Öncelikle zaten montajı çok basit. Ee, burada dörtlü zaten e, havyanın şöyle görürseniz dört girişli zaten sol tarafta. Soldering Iron demişleri. E, havya ucunu zaten farklı yapmışlar. Ters sokma ihtimalinize karşı da burada çeltiği var zaten. Üst kısım çeltik kısmına bakarak burada çeltiğini görüp sağ tarafta çeltiği görüyorsunuz. Şöyle göstereyim şurada. Ona göre montajını yapıyorsunuz. Çok zor bir şey değil. Yani öncelikle şunu içeri doğru ittiriyorsunuz ve şunu da sıkıştırıyorsunuz. Böylelikle havya montajınız yapılmış oluyor. Şu şekil. Evet, havya montajı bu kadar basit. Vakumu montajını yapalım. Vakum da keza zaten aynı şekilde. Vakumda tek bir şuradaki havya hava kısmı var. Bunu takmamız gerekiyor. Bu da şu aparatla yapacağız. Sağ taraftaki şu kısım emme kısmı yani. Lehim emme kısmı diyoruz. Öncelikle şunu yine aynı şekilde bu iki şöyle göstereyim. iki, dört, altı girişli çeltik kısmı yukarıda. Buranın çeltik kısmı hemen sağ kısımda. Bunu da aynı şekilde şöyle sağ kısmını önce oturtuyorsunuz. Şu şekil. Şöyle görmeniz açısından şöyle oturttuktan sonra şu bilezik kısmını sağa doğru çevirerek montajı zaten çok basit, çok karışık bir şey değil. Ama bilmeyen arkadaşlar için de böylece göstermiş olalım. Şu koruyucu şeyini açalım. Bu şuradan bastığınız zaman ısıtıp bastıktan sonra ikinci borudan şuradan vakum yapıyor. Şurası koruyucu vakum şeyi. Bunu sökmeniz şöyle göstereyim. Filtre kısmı şöyle. Bunu almıyorsunuz. Onu söyleyelim. Bu burada kalacak. Çünkü lehimin burada birikiyor. Buradan temizlemeniz gerekecek. Şöyle. Burada hemen bir tane conta koymuşlar. Şu şekil. Contasını takıyorsunuz. Şunu daha sonra da takabilirsiniz. Önce, önce de takabilirsiniz. İsterseniz ben önceden şöyle göstereyim size. Şunu şöyle takıp bunu da yine sağa doğru çevirerek takabiliyorsunuz. Yalnız bunu contalı olması önemli çünkü vakum kısmı biliyorsunuz yani hava kaçırmaması gerekiyor. O yüzden bunu iyi takmanız gerekiyor. Bir sonraki videoda zaten testleri yapacağım. Şu şekilde göstereyim. İsterseniz şunu sonradan takalım. Şöyle sorun olmasın. Evet, şunu da şöyle taktığınız zaman şöyle hafif oynatarak oynata oynata sok ittirirseniz bu yerine oturacaktır. Evet. Ürünümüzün montajı e, teknik olarak bu. Sadece bir yan taraf kısmı var. Yani iki taraf e, yan havyanın ve tabancanın tutacağı kısım. Orayı da istiyorsanız hemen göstereyim. Şunları da açalım.
Birisinde koruyucu tel var. Bu lehim olan. Diğer büyük olan havya kısmı. Şöyle. Tabi biri tabanca, biri havya. Şu ağırlık döküm koymuşlar. Bu döküm. Yani havya için döküm yapılmış. Yani şu şekil yerleştirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bunu böyle yerleştirdikten sonra havyanızın e, lehim tarafına şu şekil montajını koyup kaleminizi de şu şekil koyuyorsunuz zaten. Şöyle göstermiş. Şuradan göremiyorsunuz ama şöyle göstermiş olayım. Şu şekil koyuyorsunuz. Bu yan kısma takılıyor. Şöyle. Yan kısma taktım. Şöyle. Şimdi son halini şöyle ben şunu çevireyim. Görmeniz açısından. Havyamız. Tabancamızı da şu şekil koyuyorsunuz. Evet, ürünümüzün son hali bu şekilde. Şöyle görmeniz açısından şöyle göstereyim. Evet, montajı yaptıktan sonraki. Ee, şimdi de çalıştırıp deneyelim. Ee, videomuzu burada bitirelim. Ee, daha sonraki bir sonraki videoda da kullanımıyla ilgili video çekeceğim. Bunu hemen elektriğe bağlayıp çalıştıralım. Evet, kablosu iki yüz yirmi kablosunu evet güzel esnek yapmışlar. Bir de ısıya dayanıklı plastik var. Ee, bu da iyi bir şey. Şimdi hemen bağlayıp çalıştıralım. Evet, iki yüz yirmiyi bağladık arka kısmından. Ee, açma kapama düğmesini bir konumuna getiriyoruz. Bir konumuna getirdikten sonra elektrik gelmiyor. Çünkü e, çift anahtarlı bu. Yani devamlı arkadan kapatmanız, kapatmamanız için e, ön ve arka tarafı da ikinci anahtarı koymuşlar. Sol taraf e, dediğimiz gibi havyamız için. Sağ tarafta vakum için. Vakum için arkada pompa çalışıyor. Buradan ısı derecelerini ayarlayabilirsiniz. Santigrat derece olarak. Şöyle göstereyim. Evet, ürünümüz şimdilik bu video tanıtım videosu bu kadar. Bir sonraki videoda ürün kullanımı ile ilgili bilgiler vereceğim. Nasıl kullanabilirsiniz? Kullanmanızın ne için kullanabilirsiniz? Nerelerde kullanabilirsiniz? Ufak testler yapacağız. Aynı zamanda ürünü de test etmiş olacağız. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım.